Şu tutku meselesine girelim. Sen tutkulu birisi misin?
Çok.
Ben biliyorum da hani seyircimize bunu aktaralım fazlasıyla.
Fazlasıyla, fazlasıyla.
Ne
Adanmışlık var bende, öyle diyeyim.
adanmışlık var.
Evet.
Sıkı da bir Beşiktaşlısın, değil mi?
Çok. Tabii.
Çok bak gözleri falan parladı.
Evet, tabii ki. Her zaman.
Ona da bir tutku diyebilir miyiz? Beşiktaş tutkusu.
Kesinlikle. Yani e, hadi bunu da söyleyeyim. Ben bayağı Beşiktaş formasıyla evde gezen e, bir adamım.
Maç günleri mi?
Maç günleri de ya da normal tabii ki.
Ya da değil.
Yani benim e, akşam eve gidince normal kıyafetim Beşiktaş forması. Öyle diyeyim yani. O kadar Beşiktaşlıyım.
Allah Allah.
Evet, seviyorum.
E bir maç çekmeyi hiç düşünmez misin?
Vallahi çok isterim. Çok isterim.
Ne, ne fikirler gelişebilir?
Neler neler gelir.
Onur Ünlü'yle de bunu, Yılmaz Erdoğan'la da sık sık konuşuruz.
Hı hı. Hı hı.
Sende de demek ki öyle bir maç çeksek ne güzel olur.
Evet. Kesinlikle.
Ben de bir maçı ben anlatsam diye çok sevinirim.
Değil mi?
Hani eskiden şey vardı, hala vardır belki. Maç yayını sırasında e, paralelden de öbür kanaldan da tekrarını izlerken başka bir ses ve başka bir anlatım biçimi de olabiliyor.
Hı hı hı. Başka bir ses anlatır. Kesinlikle.
Yani standartın dışında. Ben o standartın dışında dedikodu yapa yapa maç anlatmayı çok isterdim.
Sen çok ilginç anlatırsın eminim.
<laughs> Peki fedakar biri misin Onur?
<laughs>
Fedakarlık uğruna tutkularından mesela vazgeçecek kadar fedakar mısın?
Evet. Ya tutkularımdan vazgeçmiyorum. Ee, ama şunu e, öğrendim sanırım ya da öğrenmeye yakınım. Aynı anda ikisini idare etmeye çalışıyorum.
Fedakarlıktan e, kaçmadan tutkularımı da ayakta tutabiliyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şunu öğrendim, özellikle çocuklardan sonra söyleyeyim. Ee, zamanı bölebilmeyi, doğru zamanlamayı, ayarlamayı.
Evet. Ha.
Ondan önce tek başınayken daha bağımsız.
Zamanı doğru kullanmak çok önemli.
Doğru kullanmayı kesinlikle.
Zaten bir yönetmenin herhalde.
Evet, evet, en önemli şeyi.
Aslında bir oyuncunun da ama onun başında hadi bir yönetmen var.
Hı hı hı.
Delirirse durduracak ama yönetmeni kim durduracak?
Ee, zor, kimse durduramıyor ama fedakarlık da ne getiriyor Ahmet abi? Yorgunluk getiriyor.
Tabii.
Yani e, hem psikolojik yorgunluk getiriyor. Şimdi ben de empati çok diyeceğim. <laughs> Şöyle ki ben e, hep başkaları adına düşünüyorum. Fazlasıyla düşünüyorum belki. E, ve bu beni biraz yoruyor. Çünkü ben e, beraberken mutlu olmak istiyorum. Yani yoksa iş zaten zor.
Hmm.
Sen de çok iyi biliyorsun.
Evet, evet.
İş zaten zor.
Meşakkatli bir işimiz var, evet.
Havası zor, zamanı zor, üretimi zor. O yüzden hep beraber mutlu olalım, eğlenelim. O yüzden de iş bana düşüyorsa ben kendi görevimi fazlasıyla yapmaya çalışıyorum.
Doğru yapayım diyorsun.
Aynen öyle.